Herkese merhabalar. İsmim Reha, Reha Gülpolat. Ee, Sun Express Hava Yolları'nda uçucu personel olarak görev almaktayım. Senior Cabin Crew Member olarak, yani kabin amiri olarak uçmaktayım. Şirketteki sekizinci senemi dolduruyorum, Ee, geride bıraktığımız aylarla birlikte. Ee, bugün burada sizlere hem mesleği belki daha yakından tanıtabilmek, bir günümüz nasıl geçiyor, uçuş safhalı, uçuşun herhangi bir safhasında veya bütün safhalarında ne gibi güçlüklerle veya e, problemlerle karşılaşabiliyoruz ya da güzel ya da zor yönleri nelerdir? Biraz daha yakından tanıtabilmek amacıyla buradayım açıkçası. E, kabin memuru nedir sorusuyla başlamakta fayda var. E, çünkü hala çokça bu pozisyona talip olan kişiler tarafından okunsa da, bilinse de toplumda e, çok fazla bilgi kirliliği olabiliyor. O yüzden e, ona değinmek isterim. E, temel olarak kendi vazifemizi, e, yaptığımız işi daha doğrusu, yolcuların güvenliği ve konforuyla e, ilgilenen gerekli alanlarda, bunlar emergency, acil durum prosedürleri veya first aid dediğimiz sağlıkla ilgili yaşanan problemler olabilir. Eğitim alan ve bu e, aldıkları eğitim doğrultusunda sahada uygulayan kişiler olarak e, tanımlayabiliriz. Bunun yanında tabii ki de kokpit ekibi, yer hizmetleri ve uçuşun bütün safhalarında yaşanabilecek problemlerle ilgili e, paydaşlarla e, arasında köprü kuran kişileriz. Doğrudan e, yolcuyla alakalı her türlü m, problemde, her türlü e, bilgi akışında e, köprü vazifesi gören kişiler olarak tanımlayabiliriz kabin memurlarını. E, bunun yanında biz e, aslında bahsetmek istediğim şey biraz da nasıl başlıyor, bir uçuş günü nasıl ilerliyor, nasıl başlıyor, nelerle karşılaşıyoruz, bunlara değinmek istiyorum açıkçası. Sonrasında sizlerin de e, soruları olacaktır. Onları da yanıtlamak e, isterim açıkçası. Çünkü çok fazla soru işareti olabiliyor bu mesleğe talip kişilerin aklında ya da daha önce hiç fikir sahibi olmayan kişilerin aklında. E, dolayısıyla da biraz değinmek isterim. E, Bunu örneklerle açıklamak istiyorum açıkçası. Çünkü e, diyelim ki benim e, R H kişisi olarak e, bir uçuşum var ve bu uçuş gününde ne yapacağım, nasıl geçecek, ondan e, bahsedelim biraz. Şimdi örnek verelim. Ben diyelim ki Berlin uçuşuna gideceğim. E, uçuşum da ertesi sabah sekizde dokuzda olsun. Saati çok önemli değil. Duruma göre e, bizlerin e, eğitimler doğrultusunda istirahat etmemiz ve dinlenmiş olmamız gerekiyor. Fit bir şekilde uçuşlara katılmamız gerekiyor. Uçuşa işte uyanıyoruz, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ee, Sun Express için söylüyorum, servis bizi alıyor, e, havalimanındaki ofisimize götürüyor. Bu esnada son dönemde değişen kurallar olabiliyor. Onları öğrenmiş olmamız veya takip etmemiz, etmiş olmamız bekleniyor bizden. Kendimizi güncellemekle alakalı sorumluluğumuz var. Sorumluluklardan birisi de bu. Değişen kurallar veya değişen uygulamalarla ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bunları takip ediyoruz. Sonrasında bizler kabin amiri olarak e, briefing dediğimiz bir aşamamız var. Uçuşla ilgili bir toplantı gerçekleştiriyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Bu gerçekleştirdiğimiz toplantıda e, hava durumu, yolcu profilimiz, kaç adet yolcumuz olduğu ve uçuşa özel bir durum var mı? E, bununla alakalı bilgileri kendi aramızda paylaşıyoruz. Aynı zamanda e, ekip arkadaşlarımızla bizler kabin amiri olarak acil durum senaryoları ile ilgili veya güncel haftalık belirlenmiş konularla ilgili e, sorular sormamız ve onların da bu soruları e, konuya hakim olduklarını ifade edecek, gösterebilecek şekilde cevaplamaları beklenmekte. Dolayısıyla bu aşamayı da hallettikten sonra e, biz kabin içi, kabin departman olarak dört kişi uçuyoruz minimum olarak bizler Sun Express'te uçak tipimiz gereğince. Bu dört kişi kendi arasındaki toplantıyı bitiriyor, sonuçlandırıyor. Ardından kaptanlarımız bize dahil olurlar. Onlar da uçuş rotası, hava durumu, e, yaşanabilecek ekstra bir durum varsa, o gün için bekledikleri ekstra özel bir durum varsa bunları bizler, bizlerle paylaşırlar. Kabin amirinin bilmesi gereken ekstra bir durum varsa söylerler. İletişim açısından herkesin duyması gerekir ve e, birbirimizi e, bu konularla alakalı uçuş esnasında hem uyarır hem haberdar ederiz. Sonrasında e, uçuşun süresine göre be-, belli bir hazırlık yapılması gerekiyor. Çünkü yolcuların alınmasından önce uçağa geçeriz. Burada e, belli hazırlıklar var. Acil durumlar olursa, e, olmamasını umalım tabii ki. Olursa kullanılacak ekipmanlar, bunların kontrolleri, uçağımızın e, uçuşa hazırlanması, temizliği, e, ilgili uçuştaki yeme içme ile alakalı olarak bizde Sun Express'te buy on board dediğimiz yani full ücretli satış konseptimiz var. Özel bir uçuş olmadığı sürece. Buna yönelik aldığımız yüklemeler, bunların kabin amiri ve arkada uçan e, ekip arkadaşlarımız tarafından yine alınıyor kontrolleri. E, uygun olup olmadığı, e, Kontrolleri ve ardından onayıyla birlikte yolcuların e, davet edilmesi, yer hizmetleri personeliyle harekat memuru dediğimiz yer hizmetleri personeliyle teyitleşerek yolcumuzun uçağa alınması şeklinde ilerler. Boarding safhası diye bildi, yolcuların boarding safhası diye bildikleri safhadır bu. Ve bu yolcuları e, uçağımıza aldıktan sonra yolcu sayımı, işte diğer hazırlıklar, e, kokpite gelecek evrak, ağırlık hazırlıkları vesaire dengelemesi dediğimiz hazırlıkların ardından e, kapımızı kapatırız, uçuşumuza başlarız. E, işte bununla birlikte e, uçuşun e, take off dediğimiz aşaması kalkıştan sonra takiben e, yolcu servise başlanacaktır. E, bizim gerekli kontrollerimiz, servis hazırlığı, yeme içme servisi gibi, e, yolcuların yine ihtiyaçları varsa onların karşılanması gibi e, hizmetlerimizi gerçekleştiririz. Ardından yine kendimize zaman kalıyorsa kendimizde işte bir bir şey yemek içmek istersek vesaire gibi bir kendimize ait bir zamanımız kalabilir. Uçuşun süresine göre, e, uçuştaki yoğunluğa göre. E, aşağı yukarı işleyişimiz bu şekilde ilerler. E, bununla birlikte e, uçuş bittikten sonra, yani diyelim ki Berlin'e gidiyoruz demiştik. Berlin'e iniyoruz. Berlin'e indikten sonra yolcularımızı deboarding dediğimiz e, uçaktan indirme aşamamız gerçekleşiyor. Ardından e, yine uçağımızın temizliği, hazırlığı der, diyerek e, diğer yolcularımızı, yani dönüş yolundaki yolcularımızı alıyoruz. Burada e, yatı görevimiz varsa, yatıda kalacaksak e, uçağımızı kapatıyoruz ve e, konaklamak üzere otelimize devam ediyoruz. Ama tekrar yolcumuzu alıp döneceksek süreç dediğim gibi ilerliyor. E, yolcularımızı aldıktan sonra tekrar kalkış yapıyoruz. Antalya'dan kalktığımızı varsayalım. Bizim şirket merkezimiz Antalya'da. Ankara ve İzmir'den de operasyonumuz var. Ee, ama kendim Antalya e, base dediğimiz Antalya merkezinde görev almakta olduğum için örneği Antalya üzerinden verdim ben. Antalya'ya geri dönüş yolculuklarına başlıyoruz. Yine aynı aşama şeklinde e, ilerliyor uçuş, yol, kalkış, yolcumuz, yolcu servisi, yeme içme servisi, çöplerin toparlanması, e, yolcuların başka bir ihtiyacı varsa, bunun dışında kokpitin e, servisini yapıyoruz. E, kokpitteki kaptanlarımızın yeme içme ile alakalı bir talepleri olursa ya da farklı bir talepleri, onların kontrolleri ve e, servisinin sağlanması da bizim görevlerimiz arasında. Bunu da gerçekleştiriyoruz. Ardından inişe geçiyoruz, Antalya'ya geliyoruz. Normal operasyonumuzda işler bu şekilde ilerliyor açıkçası. Bir yandan da tabii e, sorularınız geliyor sıkça. Ben soruları da yanıt, yanıtlamaya çalışacağım. E, İngilizce ile alakalı hem Emir Bey'e e, hem de Deniz Hanım'a çokça soru soruldu. Buna değinmek istiyorum açıkçası. Çünkü biz hem e, teorik açıdan sınava tabi tutuluyoruz hem de sahada bu İngilizcenin, bu dil bilgisinin e, ne Ne gibi durumlarda ihtiyacımız olduğu veya e, ne derecede ihtiyacımız olduğunu birebir gözlemleme olanağımız oluyor bizlerin uçucu personel olarak. Şimdi biz İngilizce hangi aşamada ihtiyaç duyuyoruz açıkçası? Alınacak puan e, İngilizce öğrenilen, bilinen seviyeden ziyade aslında sınavı geçmek veya işe kabul almak e, bunun sadece başlangıcı. Bir de bu işi layığıyla yapabilme kısmı var açıkçası. Dolayısıyla da insanların, yani sizlerin de endişenizi anlıyorum. Yani İngilizce sınavına benim kendi yakınlarım da başvurmak isteyenler soruyorlar. Ne zor oldu, hangi seviye gerektiği vesaire gibi sorular soruluyor. Bunu da anlayışla karşılıyorum. İşe başlarken bir kaygımız oluyor. Fakat e, ondan sonraki aşamanın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sun Express'te e, eğitimle başlayan süreç İngilizce ilerliyor. Bütün eğitiminizi İngilizce alıyorsunuz. Bu gözümüzü korkutmak veya hani aslında ne kadar da zor olduğunu vurgulamak için e, verdiğim bir bilgi değil. Bu e, aslında neyle karşılaşacağımızı bilmek, İngilizce sınavını geçmenin sadece bir başlangıç olduğunu anlayabilmek açısından verdiğim bir bilgi. Bütün e, eğitim sürecini İngilizce yapıyor bizim şirketimiz. Aynı zamanda sınavlarımızı da İngilizce oluyoruz. Yani eğitim süresince tabi tutulduğumuz sınavları da İngilizce oluyoruz. Bunun yanında hem yabancı kaptanlarımızla hem yolcularımızla İngilizce konuşmamız gerekebiliyor. Sadece e, şunu da duyabiliyorum ben, iç hat uçsam İngilizce İngilizce bilmesem olur mu vesaire gibi. Bizim şirketimizde, başka şirketleri bilmiyorum ve tersi olduğunu da zannetmiyorum. Bizim şirketimizde hem iç hem dış hat uçuşlar yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra Antalya çok turistik bir bölge. Sadece iç hat uçsak bile iç hat uçuşlarında örneğin Nevşehir, Kapadokya'ya giden Kayseri yolcumuz oluyor. Bunlar Asyalı, işte Rus yolcular olabiliyorlar, Alman yolcular olabiliyorlar. İngilizce bilmek her koşulda gerekmekte. O yüzden ben İngilizceyi hani sınavı geçsem yeter ya da ne kadar bilmem gerekiyor, hangi e, ölçü yeterli olacaktır gibi düşünmenin yanı sıra pratik anlamda kendimize yetebilecek iletişimimizi, e, abnormal dediğimiz emergency durumlarda e, kendimizi ifade edebilecek seviyede bilebiliyor olmak lazım. E, ondan dolayı İngilizce üst düzey mi olmalı, işte intermediate mi olmalı, A bir, A iki, B bir, B iki hangisi olmalı? Aslında e, bu net bir şekilde a ben yeterliyim ya da yetersizim denilebilecek bir seviye değil. Ben kendim de evet İngilizce dil, yabancı dil e, ağırlıklı bir liseden mezun olmama rağmen bu mesleğe başladığımda çok uzun süredir İngilizce yazarak, okuyarak kendisini ifade eden, iletişim kuran birisi değildim. Daha önce yaptığım işler bununla alakalı da değildi. Ancak e, pratik konuşmada hızlı bir şekilde geri kazanabilmek adına yaptığım pratikler oldu ve bunun yanı sıra kaptanlarımızla, yabancı pilotlarımızla veya yolcularımızla iletişim içerisinde olduğumuz bir meslek olduğu için bu fırsatlardan da kaçınmadım. Bir an önce e, ve böyle adım adım tekrar o bilgilerimi çağırmak, hatırlamak açısından bana faydalı oldu.
O yüzden İngilizceyi geçtim ama konuşurken çok üst düzey bir İngilizce mi gerekiyor? Evet, iyi derecede İngilizce bilmek gerekiyor. Ama gözümüzü korkutacak seviyede mi? Bu açıkçası şu anda gelinen noktada bütün e, dünyada herkesin birbiriyle çok kolay iletişim kurduğu, internet sayesinde yabancı dilin çok daha aktif kullanıldığı bir e, iklim var. Dolayısıyla da bu anlamda çok zor olduğunu söyleyemem. Hani e, sınavların geçilmesi gerekmekte. Bu bir zorunluluk. Başka türlü e, otoritenin de bizleri işe kabul ederken "Aa, sen bunu biliyormuşsun" diyeceği bir e, kıstas, bir kriter olması gerekiyor ellerinde. Dolayısıyla da o online yapıldığını biliyorum şu anda işe alım süreçlerinde İngilizcenin. Dolayısıyla o, o süreci başarılı olarak e, bitirmek gerekmekte. Sonrasında yapılan mülakatta da yine İngilizce sorular soruyor insan, soruluyor insanlara. Bunları da anlayabildiğinizi, e, akıcı ve düzgün cümlelerle kendinizi ifade edebilecek şekilde cevap verdiğinizi karşı tarafın anlaması gerekiyor. Yoksa bunun belli bir metresi yok. Bazı insanlar var, bizim şirketimizde de var. Yurt dışında çok uzun süre bulunmuşlar. Eee, Amerika'da, Kanada'da çok uzun süre bulunmuşlar. Evet, tabii ki native speaking dediğimiz e, kabiliyetleri onların daha gelişkin olabilir. Ama X bir kişiyi ele alalım. Kendisi yeni girdi, okuldan yeni mezun, yurt dışında da hasbelkader belli bir süre bulunmuş. Çok onlar kadar, bahsettiğim örnekler kadar çok iyi konuşmayabilir ama kendisini çok iyi ifade edebilir. Acil durumlarla ilgili kendini ifade etme kabiliyeti vardır. Yolculara yardımcı olmakla ilgili kendini ifade etme kabiliyeti vardır. Bunları göz önünde bulundurduğumuzda e, evet, bu kişiler yeterlidir denilebilir. Tabii ki sınavları geçmek e, kaydıyla. E, dövme ile ilgili çok soru sorulmuştu. Ben onları yanıtlamak isterim. Şimdi bilerek de bugün e, yaptığımız görüşmeler neticesinde ben üniformayla karşınıza gelmek istedim. Çünkü e, örnekle anlatmak daha iyi. Şimdi bizlerde kadın kabin memurlarında kısa kollu, uzun kollu gömlek giyme, pantolon, etek ya da elbise giyme gibi seçenekleri var. Yaz kış bunların hangisini giydiğinize kimse karışmaz. Ee, yeter ki bizim tanımlanmış kurallar çerçevesinde üniforma kurallarına aykırı bir giyim şekliniz olmasın. Dolayısıyla da bu e, bu, bu insanların, bu kişilerin, dövmesi olan kişilerden bahsediyorum, e, çalışmasına bir engel değil. Elinizin üstünde yoksa, işte şu bölgede benim açıkta kalan bölgemde yoksa dövmeniz bir engel teşkil etmeyecektir. Onun bilgisini paylaşmak istedim çok sorulduğu için. Ee, üniversite mezunuyum ama ilgili alandan değil. Nasıl başvuru yapabilirim? Bu hiçbir şekilde önemli değil. Hiçbir şekilde engel de değil. Şu an hani lise mezunu olan, üniversitesine devam etmekte olan türlü bölümlerden mezun arkadaşlarımız var. Mühendislik bölümünden mezun arkadaşımız var, antropolog var, avukat bile var aramızda çalışan, hemşire arkadaşlarımız var. Dolayısıyla da hangi bölümden mezun olduğunuzun bir önemi yok. Boy kilo endeksine uymanız ve bunun yanında İngilizce yeterli, yabancı dil yeterliliğini sağlamanız yeterli.
Eee, boy sınırı var mı sorusu gelmiş. Evet, şu anda kariyer nokta net'te açık olan, devam eden ilanda da yazıyor. Orada kadın ve erkek kabin memurları için eee, boy sınırı belirtilmiş. Kilo olarak bir şey yazılmıyor. Boy kilo endeksi olarak alınma sebebi. Kabin içi çalışma alanımız çok dar ve bazı uzanmamız gereken ekipmanlar var. Boy açısından da e, o gerekli. Boy kilo endeksinden de e, kasıtları dediğim gibi çalışma alanının darlığından dolayı hareket kabiliyeti gerekiyor. Yoksa kimsenin estetik açıdan en mükemmel görünüme sahip olması gibi bir koşulu yok şirketimizin ve havayolu şirketlerinin. Ee, yüz yüze mülakatta nelere dikkat etmeliyiz gibi bir soru sorulmuş. Şimdi açıkçası çok profesyonel bir ekiple gerçekleştiriyor bizim şirketimiz e, işe alım süreçlerini. Dolayısıyla da yapımızın uygunluğu, yani bizim yapımızın e, hizmet sektörüne uygunluğu, acil durumda e, ne kadar sinirlerimize ve soğukkanlılığımıza hakim olabiliyoruz, bunların ölçülmesi vesaire gibi durumlar var. Kişinin kendi yapısı uygunsa zaten kendi işe, kendisini işe ne kadar istediğini, adapte olduğunu karşı tarafa geçirebiliyor, ikna edebiliyorsa diğer İngilizce bilmesi vesaire gibi psikos, e, psikolojik etkenleri de göz önünde bulunduruyorum tabii ki. O kendi alanım olmadığı için çok hani girebileceğim bir kısım değil. İkna edebildiği takdirde e, başarılı olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de bizlerde, bizlerin güler yüzle yolcuya hizmet vermesi, sorunların çözüme oda, çözüm odaklı yaklaşılması sorunlara ve takım çalışmasına uygunluk gibi sahada da baktığımız ve faydasını gördüğümüz kişilik özellikleri var. Kişinin bunları da taşıyor olması, bu yönlerini geliştirmeye çaba sarf etmesi kendisinin faydasına olacaktır. Mülakatta sorulan İngilizce soru. E, açıkçası bilmiyorum. Mülakatta sorulan İngilizce sorular sorulmuş. E, yani bu, tabii ki her alandan da soru gelebilir. Ben kendime sorulan sorular tamamen kişisel, günlük hayata dair veya geçmişte yaptığım işlerle ilgili sorular olabiliyor veya başka birine başka sorular sorulabiliyor. Bu şekilde hazırlanmaktan ziyade İngilizce konuşmayı geliştirmeye yönelik e, çalışmalar yapmayı tavsiye ederim ben. Çünkü dediğim gibi o sınavı geçmek okey bir başlangıçtır ama sonraki süreçte dil yeterliliğinin, e, konuşulanı anlamak, a, anladığını ifade etmek, cevap verebilme kabiliyetinin daimi bir şekilde olması ve gelişime açık olmak çok faydalı olacaktır. Hem eğitim sürecinde hem de çalışma e, aşamasında, iş sahasında. E, erkek kabin memurlarının saçları ile ilgili. E, bu herkes için geçerli, kadın erkek. Bakımlı ve temiz olması, çok asimetrik saç kesimlerinin kullanılmaması, tabii ki uzun saç bizlerde işte kulak üstüne gelecek şekilde vesaire artık hani uygun olmayan saç kesimi şeklinde ifade edebiliyoruz ama bizlerde olan diğer firmalarda olmadığını bildiğim erkek kabin memurlarında sakal bakımlı ve temiz olması, belli bir uzunluk tanımı var onunla ilgili zaten, dahilinde kullanabiliyor olmamız. Bu mesela bizler için güzel bir şey. Yani erkek kabin memuru olarak benim hoşuma giden bir özgürlük, serbesti açıkçası.
Başka sorularınıza yanıt vermeye çalışıyorum. Nereden başvuru yapabilirim sorusu olmuş. LinkedIn ve e, kariyer nokta net'ten başvuru yapılabildiği ile alakalı e, bilgi paylaşmıştı hem Emir Bey hem Deniz Hanım. Benim de bilgim bu doğrultuda. Zaten başka platformdan iş ilanı çıkmadığımızı biliyorum. Kariyer nokta net ve LinkedIn. Ee, şimdi uçuşlarda yaşadığınız birkaç zorluktan bahseder misiniz ve nasıl çözdüğünüzü anlatabilir misiniz denmiş. Şimdi nasıl çözüldüğü kısmıyla alakalı eğitim alıyoruz. Dolayısıyla da aldığımız eğitimde e, yolcuya ne gibi cevaplar vermeliyiz, ne gibi sorunlarda ne gibi sonuçlara gitmeliyiz veya çözüme gitmeliyiz gibi e, bu soruların cevaplarını eğitimlerde alıyoruz açıkçası. E, yani çok türlü veya çok böyle e, sosyal medyada da karşılaşılıyor. Çok fazla e, sorunlarla veya sorun olduğu iddia edilen olaylarla bilgi kirliliği de çok fazla oluyor. E, yani daha çok bunlardan ziyade çok daha basit, e, yolcunun sorun olmadığı, olduğunu anlamadığı problemler de olabiliyor. Acil durum gibi bir şey gelmesin aklınıza. Örneğin bir yer problemi, yolcunun oturduğu yer problemi vesaire gibi. Dolayısıyla da bunların hepsinin çözümüne yönelik eğitim alıyorsunuz. E, Bunları uyguladığınız takdirde e, büyük ihtimalle büyük oranda da sorunlar çözülebiliyor. Sorunların çözülemediği anlarda ekip çalışması zaten diğer ekip arkadaşlarımızdan, kabin amirimizden yardım alabiliyoruz. Hani böyle yuvarlak bir e, cevap vereyim ben buna. Çünkü e, teknik e, konular da olabilir, yanlış yönlendirme olabilir. Yarın öbür gün karşılaşıldığında aa böyle bir şey öğrenmiştim, uygulayayım denip o ana özel bir çözüm olmayabilir o. Henüz sizler de yapmadığınız için bu mesleği ve karşılaşmadığınız için yanlış bir yönlendirme yapmak istemem açıkçası. İngilizce zorunlu mudur sorusu yine e, ısrarla belirtmeliyim. İyi derecede İngilizce bilme zorunluluğu var. E, nerelerde işe yaradığını da anlatmıştım. Dediğim gibi hem yolcu hem de kokpit ekibinde yabancı kaptanlarımız olabiliyor e, iletişim kurmak için. Hem de ya, yabancı meydanlarda indiğimizde yer hizmetleriyle İngilizce konuşabilmek için İngilizce bilmemiz e, şart. Şimdi daha önce kuruldan olumsuz cevap almış adaylarla ilgili bir soru var. E, İngi-, başvurunuzun neden görüntülenmediği, yapılan filtrelemenin özellikleri ne olduğu daha benim alanım olmadığı için açıkçası bir şey söyleyemiyorum. Ama kurul mülakatından elendiği için belli bir süre giremediğini söyleyen başka adaylarla da karşılaştım. Orada hangi gerekçeyle adayla yola devam edilmediği, pozitif dönülemediği ile ilgili bir bilgim olmadığı için açıkçası söyleyebilecek bir e, hani kesin şundan olmuştur gibi yönlendirebileceğim bir alan yok. Dediğim gibi e, daha çok mülakatı yapan profesyonellerin alanı. O yüzden hani kişiye dair örnek, özel örnek vermek gerekir veya bil-, bilmek gerekir neyden dolayı devam edilmediğini. O yüzden açıkçası bir detayı bilmediğim için bilgi veremiyorum, üzgünüm.
Yüzdeki doğum lekesi engel mi? Yani tabii ki de boyutunu vesaire bilmiyorum. Yaralar başka bir konu ama doğum lekesinden dolayı alınmayan, e, veya engel teşkil eden bir adaya ben rastlamadım açıkçası daha önce. Ee, kabin memuruyum şu anda ancak sporcu olduğum için kilo tartıda çok çıkıyor. Ee, evet, boyu ve kilosunu paylaşan bir adayımız olmuş. Buna kendimden örnek vereceğim. Ben Sun Express bünyesine dahil olduğumda e, çok yüksek yoğunluklu antrenman yaptığım bir e, spor yaşantım vardı. O zaman boy kilo ölçümünü bizzat yapıyordu şirketimiz. Şimdi değişti o. Bizzat hani doğrudan bir kilo vesaire verilmiyor. Görsel olarak boy kilo endeksinin e, ne durumda olduğuna bakıldığını biliyorum. Dolayısıyla ben kendim de kilom çok fazla çıkmıştı ama dışarıdan böyle göstermediğim için bunu ölçen e, yetkili kişi e, de buna şaşırmıştı açıkçası. Ancak bir engel teşkil etmedi. Dolayısıyla eğer siz e, hareket kısıtı taşımayan bir fiziksel yapıya sahipseniz bunun çok fazla engel olacağını zannetmiyorum açıkçası. Bir de e, şu anda devam ediyor mu bilmiyorum ama boy kilo endeksi uymadığı için diğer bütün kısımları geçebilen adayların hani o kilo e, birkaç kilo fazlası varsa verebilmesi vesaire gibi şans tanındığı dönemler olmuştu. Şu an devam ediyor mu bilmiyorum. Dediğim gibi alanım olmadığı için. Dolayısıyla da eğer sadece tek engel buysa bütün süreçleri e, geçtikten sonra e, kendiniz bizzat kurum mülakatına gitmek, böyle bir durumunuz varsa ifade etmek, diğer alanlarda sorulan soruları yanıtlayıp e, mesleği ve Sun Express'i istediğinizi ifade etmek en doğrusu olabilir. Sonrasında onların yönlendirmesine bakmak daha sağlıklı olacaktır. E, boy sınırı ile ilgili soru var. Yani bir seksen beşten uzun adayların hani ne kadar uzun oldu veya onların kabul edilip edilemediği ile alakalı bir bilgim yok açıkçası. Yine dediğim gibi e, sizinle süreci yöneten, yöneten kişilere mail atılabilir veya boy bilginizi yazmanıza rağmen e, e, yani o orada dediğim gibi boy bilgisi yazılmasına rağmen süreç devam ettiyse katılıp yine kendi durumunuzu ifade edebilirsiniz. En azından hani bundan dolayı başvurmadım, e, hiç şansım yoktur gibi hiç başvurmak yerine başvurabilirsiniz. Hani dediğim gibi o detayı yine profesyonellerin alanı olduğu için bilemiyorum. Ee, sınavda başarısız olma durumunda ilerleyen zamanlarda yeniden başvuru yapabiliyor muyuz kısmı var. Buna Deniz Hanım da değindi. Örneğin İngilizceden başarısız oldunuz. Sonrasında tekrar hani kişinin İngilizcesini, İngilizce bilgisini geliştirmesi tabii ki de mümkün. Sonrasında yine başvuru yapabilirsiniz. Filtremeden geçip e, davet alırsınız veya bir, bir süre sonra davet alırsınız. Onu bilmiyorum. Ama hani bir e, üç ay, dört ay geçti veya bir sene geçti. Ben tekrar yeni alım sürecinde e, İngilizce dil bilgimi geliştirdim, başvuracağım diyebilirsiniz açıkçası.
Yine sorularla mümkün olduğu kadar devam etmeye çalışacağım. Emirates'e başvurduktan sonra bir şey yapılabiliyor mu yoksa bekliyor muyuz? Yani başka firmaların süreçleriyle ilgili e, bir bilgim yok açıkçası. Hani burada sorulan şey Emirates'e başvurdum, aynı zamanda Sun Express'e de başvurdum, e, ne yapmalıyım gibi mi veya nasıl ilerler süreç gibi mi, onu tam anlayamadım açıkçası. Ama öyle olduğunu varsayarak söyleyeyim ki hani bizim şirketimize başvurduktan sonra bizim şirketimizin geri dönüşlerine yönelik hareket edebilirsiniz tabii isteğiniz ne doğrultudaysa. Göz derecesi önemli mi? Kaç olmalı? Şimdi e, sivil havacılığın e, şartları burada önemli oluyor. Şirketimiz, bizim şirketimiz, aa ben işte şu göz rahatsızlığı olanı kabul ederim ya da etmem gibi bir e, inisiyatifin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü havacılık hekimlerinden yapılan ve alınan muayene neticelerini gelip şirketimize beyan ediyor adaylar. Bütün süreçler olumlu olduktan sonra. O yüzden e, havacılık hekimi bulunduran özel hastanelere arayarak e, veya mail atarak, bilmiyorum iletişim yollarını, bilgi sorulabilir. Yani denebilir ki benim göz e, ile ilgili rahatsızlığım şu şu derece, yakın göremiyorum, uzak göremiyorum veya başka bir rahatsızlığınız varsa e, bununla ilgili biz onay veriyoruz ya da vermiyoruz diyebilir firmalar. E, bu doğrultuda ilerleyebilirsiniz. Sivil havacılık mezunu olanlarda öncelik tanınıyor mu? Bir bilginiz var mı denmiş. Daha önce ifade ettiğim üzere birçok alandan mezun çalışma arkadaşlarımız var. Ben de İktisat Fakültesi mezunuyum. Havacılık mezunu değilim. E, bu kişiler için e, diğer bütün şartları uygunluğunu sağlarlarsa kendilerine meslek bilgisi anlamında faydası olabileceğini düşünüyorum ben. Hani kişilik özellikleri veya Sun Express'in aradığı e, aday özelliklerini taşımıyorsa kişi, havacılık mezunu olmasının ekstra bir avantaj sağlayıp sağlayamayacağına emin değilim açıkçası. Hani buna yuvarlak konuşmakta fayda görüyorum. Çünkü kişi e, havacılık mezunudur ama e, işe yapısı uygundur veya kabul almıştır, yapar kendisi hava, e, kabin memurluğu bana göre değil diyebilir. Böyle şeylerle de karşılaşıyoruz çünkü. Sahada uçuyoruz arkadaşımızla, e, sivil havacılık mezunu ama kabin memurluğu, uçuculuk tarafını çok sevemeye, benimsem, benimseyemeyebiliyor. Bunlar da olabilir ama mesleğe kabul aldıktan sonra havacılığı bilmek, yer hizmetlerinin vazifesi nedir bilmek, Diğer alanlarda çalışanlar veya terminalde, satış ofisinde çalışanın vazifesi nedir bilmek, bir kontuarda check-in görevlisinin görevi nedir bilmek veya kabin memurunun görevi nedir bilmekle alakalı avantajları olabilir tabii ki. Kendimden örnek vermek gerekirse ben hiçbir şey bilmeden, havacılığa dair hiçbir bilgi ol, bilgisi olmadan başvuran birisiyim. Dolayısıyla bu gibi kişiler kabul aldıktan sonra bana göre avantajlı olabilirler. Ama kabul edilirken e, dediğim gibi önemli olan e, kişilik özellikleri ve diğer fiziksel özellikler ve İngilizce bilgisinin yeterli olması. E, sanıyorum sorular bu minvalde ilerliyor. E, aşağı yukarı yani hepsini yanıtlamaya çalıştım. İlginize teşekkür ediyorum. Ee, Sun Express bünyesine dahil olmak isteyen uçucu adaylarına da başarılar diliyorum. Hoşça kalın.